Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize mutlu günler. Yepyeni videomuzda karşınızdayım. Evet, biliyorsunuz serimiz normalde noktalanacaktı. 7 tane Amerikan Truck kamyonunu paylaştık. Yeni güncellemeler çıktı. 8. videomuzda biliyorsunuz Master Star yani final olacak. Ama biz tabii ki bu arada yeni güncelleme ile beraber bayağı bir değişiklikler oldu biliyorsunuz. Tabii ki biz de devam ediyoruz. Kaplamalar çıktı bu arada. Onları da yavaş yavaş işte bildiğiniz gibi Renault ile başladık. Arkasından Ford F-Max, arkasından Mercedes kaplamasıyla devam ettik serimize, öyle söyleyeyim. Ve bugün de ilk defa yine Squid Game kaplamasıyla 4x2 MAN daha önce denememiştik. Normal şartlarda deneyecektik aslında. Hani ikinci seri bittikten sonra. Ben de izlediğim bir diziydi. İkinci sezonu bilmiyorum izler miyim izlemez miyim. İlk sezon çok güzeldi. İkinci sezonun pek aynı tatta olacağını zannetmiyorum. Ama bekleyip göreceğiz tabii ki. Şimdiden bir şey demiyorum. Evet, şöyle aracımız MAN TGX 2010 6x4. Aynen gördüğünüz gibi şöyle hemen işler kısmına geçelim. Evet, multiplayer oldu ama dediğim gibi ilk defa multiplayer kaydı yaptım. Tabii ki bayağı bir sıkıntı yaşadım. Onu da gördünüz. Multiplayer'de Ford'la özellikle bayağı bir sıkıntı yaşattı diyelim. Evet, Zonguldak, Bilecik, Eskişehir, Erzurum. Şöyle Kahramanmaraş var. Muş, Bingöl. Evet, yeni bir yerler var mı diye bakıyorum ama Adıyaman, Giresun var. Evet, o da bizden maalesef video izlememi istiyor. Yeni neresi var onu bilmiyorum tabii ki. Edirne'de sanki daha önce var mıydı yok muydu bilmiyorum. Ama biz dilerseniz şöyle bir Zonguldak Bilecik seferi yapalım. Ya da yurt dışında değil, şöyle bir tekrar bir garaj yapıp geri gelelim. Belki değişebilir. Evet, maalesef bu oyunun da bu şeyi var, zorluğu var. Yani çok az bir seçenek verilmiş direkt başlamamız için. Yani gördüğünüz gibi 2, 4, 5 tane. Bir de VIP var. VIP olmadığımız için bir şey yapamıyoruz. Evet, değişen bir şey olmuş mu? Evet, Osmaniye, Kırıkkale. Ha, Tokat, Kastamonu gelmiş. Hemen o Tokat'a bir bakalım. Tokat'a daha önce gitmedik. Tokat, Kastamonu. Şöyle bir gidelim bakalım. Bir teslimatımızı yapalım. Hem Tokat hem de Kastamonu ilk defa gideceğim. Daha önce hiç hatırlamıyorum. Ha, belki bu simülatörde gitmişimdir ama onu da tam bilmiyorum. Evet, şöyle Murtaş grup nakliyatta gördüğünüz gibi Tokat'tan Kastamonu'ya gideceğiz. Teslimat süremiz 4 saat 343 kilometre. Şöyle bir onayladık. Evet, umarız güzel bir yolculuk olur. Squid Game'le Ben tabii ki en çok şu, aynen evet, neyse dorsemiz güzel. Beyaz da olsa takım olabilirdi. Ama en azından küçük dorse değil. Evet şöyle. Aynen, bu arada şöyle söyleyeyim. Aracın üstünde ekstradan korna taktırdım. Aksesuarla şimdi göstereceğim size de. Evet, 6x4 MAN TGX. Şöyle hemen farları bir yakalım.
Rota oluşturuldu.
Gördüğünüz gibi ışıl ışıl dörtlerimize yaktık. Evet, yukarıda göstereceğim. Korna olacak. Evet, çift römork fena olmadı aslında. Squid Game'de Murtaş'tayız. Gördüğünüz gibi bu şekilde jantlar orijinal. Ön tarafta da ışıklarımız, her şey güzel. Zuuksgame. Evet, şöyle aynen gördüğünüz gibi aslında bir şoför olarak Kamil'i seçmişler ama burada bile kravatı gördüğünüz gibi evet, korna aksesuarları da üstte. Hemen iç tarafa geçelim. Yolumuz uzun ve tabii ki şöyle bir özellik var biliyorsunuz artık. Şöyle bir konsolumuzu kapatıyoruz. Bunu zaten göstermiştik. Şöyle dörtlülerimizi kapatalım. Aynen, şu da normal gidelim. Işığımızı da kapattık. Evet, konsolu kapat dedik. Ortam ışığına falan herhangi bir şeye gerek yok. Aynen, hadi bakalım bismillah dedik. Yolumuza çıkıyoruz.
Sola dönün.
Evet, 6x4'te telefon gördüğünüz gibi sağ tarafta. Yani şu an tam hatırlamıyorum ama sanki normal 4x2'de sol taraftaydı. Evet, şu anda gördüğünüz gibi orta röfüş sarı siyah boyalı, ortada yeşillik var. Çimler. Evet, değişik bir şehirdeyiz gene. Tokat, Kastamonu'ya gidiyoruz. Evet, yeni yollar eklendi. Gerçekten de bunu gördük. Multiplayer de yaptık. Multiplayer'i Mercedes'te yapacağız nasip olursa. Mercedes bambaşka. Onu söyleyeyim. Volvo ile de yapabiliriz. Bu yeni yol. Şöyle söyleyeyim size. Evet, bayağı bir güzel oldu. Hatta şöyle biraz dışarıdan bir bakalım dilerseniz. Aynen.
Evet, gördüğünüz gibi harika bir, hatta şöyle bir ışık da yakalım. Yani çok gerçekçi. Bir Android oyun olarak değil de sanki bir PC olarak oynuyoruz diyebilirim. O derecede kaliteli grafiğe sahip. Tabii bu tamamen en sonki güncellemeden sonra oldu. Evet, şöyle kokpitimizi kapattık. Öyle söyleyelim. Konsolumuzu kapattık. Yolumuza gidiyoruz bakalım. Artık 400 kilometre, 450 kilometre eskiden diyelim 15 ya da 20 dakika sürüyorsa artık yarım saatte falan denk geliyor. İşte görüyorsunuz reklam tabelaları, yollar, yeşillikler, bariyerler. Her şey gayet güzel. Otobanlar da daha gerçekçi. Onu da söyleyebilirim size. Yani en azından keyif alıyoruz artık. Gördüğünüz gibi her şey değişik. Her şehirde farklı şeyler görebiliyoruz artık. O yüzden harika bir güncelleme olmuş. Yani şöyle full bir güncelleme olmuş. Bak burada ne yazıyormuş? Şöyle bakalım. Yani şehir merkezi. Yavaş yazısı var yerde gördüğünüz gibi. İleriden dönüş yapacağız. Zux tabelası var. Gördüğünüz gibi üst geçitin içinde hani değişik bir şey olmuş tabii bunlarla görüntü. Gayet orijinal olmuş. Normalde de zaten bu tarz boyalar var biliyorsunuz. Şöyle tatlı tatlı gidelim. Manda fena viraj almıyor. Az önce gördünüz zaten. Evet, umarım siz de benim gibi keyif alıyorsunuzdur izlerken. Zaten mesajlar geliyor. Buradan teşekkür ederim tabii ki, güzel olumlu mesajlar geliyor sizlerden. Benle beraber de oyunu sevip başlayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz olmuş. Onlara da ayrı bir seviniyorum tabii ki. Öyle bir şey yapabildiysek. Evet, gördüğünüz gibi normal şehir havası var. Biz de şehir içinden geçiyoruz. Binalar, dükkanlar, otobüs durakları, levhalar, her şey artık var. Şöyle. Vay Kamil. Evet, gayet konsol da ben kendim yaptım zaten. Umarım siz de beğenmişsinizdir iç kısmı gördüğünüz gibi.
Yani bardaklık falan onları kırmızı yaptım. Geri kalanları hepsini beyaz. Şeyde normal derileri de kırmızı renk var zaten. Gördüğünüz gibi telefonun arka tarafındaki. Onları da aynı şekilde yaptım. Evet, şöyle söyleyeyim. Siz de görüyorsunuz zaten şu anda. Oyun güncellendikten sonra aşırı derecede kasmalar olabiliyor. Bu da tabii ki sürerken ister istemez etkiliyor bizi. Belki de bununla ilgili de bir güncelleme çıkabilir. Çünkü ufak tefek çark tarafında hata var. Şöyle söyleyeyim. Mesela diyelim 3-4 tane reklam izliyoruz. Hemen eksi 290'a çıkıyor gene. Hak. İşte çarkı çeviremezsiniz gibi hatalar var. Bu yolda da kasma hataları var. Yani sonuçta online bizim internetimiz de gayet iyi. Ama aşırı yüklenmeden diyeyim, öyle söyleyeyim. Kasma oluyor. Belki de yeni yollar yüklenirken mi kasma yapıyor bilmiyorum. Ama ara ara kasmalar oluyor. Bu da biraz keyif ve tat kaçırıyor diyebilirim. Ama ne yapalım, her güzelin bir kusuru vardır diyelim. Ve yolumuza devam edelim. Evet, 208 kilometremiz var. Böyle artık ışığımızı yakalım. Aynen şuradan şöyle bir yemeğimizi yiyelim. Evet, bayrak seçeneği var. Gözlük ve bardak da var ama onlar pek göz önünde olmadığı için kullanmıyorum. Ama şöyle söyleyeyim, man da içi bayağı bir ferahlık. Gördüğünüz gibi bayağı bir geniş görüş açısı var. Evet, şöyle bir geçelim bakalım. Yemeğimizi yiyelim. Bazı illerde öyle söyleyeyim, değişik yemekler çıkabiliyor isimleri. Evet, şöyle bakalım: kuru fasulye pilav, mercimek, peynirli börek, mantı, susurluk tostu börek. Mesela dün de başka bir şey vardı. Evet, mercimek çorbası değil de bir dakika. Şöyle peynirli börek. Yanına tabi o sizde kalmıştı ayran. Mesela su böyle güzel gidiyor. Şöyle künefe. 55 liramızı ödeyelim. Evet, hart hurt yemeğimizi yiyoruz. Dediğim gibi şu an için güzel gidiyor her şey. Bakalım daha neler olacak, tabii ki göreceğiz. Evet, seri devam ediyor. Dediğim gibi kaplama buldukça, denk geldikçe tabii ki serimiz devam edecek. Umarız o değişiklikler, o yeni kaplamalar gelir.
Yani ben maalesef kendim yapamıyorum kaplama. Kaplama yapan arkadaşlarımız da zaten paylaşıyorlar sağ olsunlar. Yine değişik bir model yapılırsa şu anda mesela Renault Orange tabii evet çat diye kaplama vardı biliyorsunuz, onu yaptık. Onlardan yurt içi kargo vardı FMX'te. Onunla multiplayer yaptık. O iki oldu. Üçüncüsü Mercedes'te Aras Kargo vardı. Onu da yayınladık biliyorsunuz. Dördüncüsü de MAN karşınızda olduğu gibi. Hepsinin tabii ki kaplamaları mevcut. Linkini zaten açıklama kısmına koyuyorum. Yeni bulursam kaplama yeni modeller için, farklı arabalar için tabii ki hemen onu paylaşırım. Öyle söyleyeyim. Yani bundan sonraki serimiz kaplamalarla devam edecek. Öyle söyleyeyim. Dediğim gibi muhtemelen ilerleyen bölümlerde Dorse modu gelebilir. İşte Dorse'ye kaplama ekleme gelebilir gibi şeyler var. Daha ikinci el yok mesela. Şu an hala kapalı. Evet. Dün de denk gelmiştik zaten bu çalışma yoluna. Aynen. Yani en azından değişikti. Gördüğünüz gibi yol yapılıyor. Zaten Türkiye'de görmüşsünüzdür. Çoğu yerde de çalışmalar var aynı şekilde. Bunlar da tabii ki güzel şeyler aslında bana göre. Evet, iyi çalışıyor. Evet, kolay gelsin emekçi kardeşlerimize diyelim, abilerimize. Evet, 143 kilometrelik yolumuz var. Evet, şu anda gayet güzel. Yani yolda gidiş öyle söyleyeyim. Bazı yerlerde kasma yapabiliyor. Dediğim gibi o da tamamen online dayalı bir oyun olduğu için arada yapabiliyor. Artık onu da normal karşılamak lazım. Evet, hafif puslu bir hava. Evet, Squid Game'i zaten izleyenler bilir. Ben izlediğim için söylüyorum. Çok güzel bir dizi yapılmış. En azından değişik.
Malum çocuklar bile çocukluğunu yaşayamaz halde. Orada da ayrı bir hayatta kalma mücadelesiyle ilgili konu ele alınmış, eğlenceli, değişik bir şey olmuş. Ama sonu bence olmamalıydı. Orada final olmalıydı. Yani o kadar güzel gelen bir dizi, her şey ortaya çıkmışken uçağa binip gitmeyip tekrar onları arayıp yeniden başlayacağım demesi tabii ki ben ki tabii şahsi görüşüm benim. İzlediğim için söylüyorum. Bence olmasa da daha iyiydi. Orada tam bir final havasıymış. Ama neyse, sonuçta tebrik etmek lazım. Güzel bir, en azından değişik, insanları etkileyen bir şey olmuş. Bayağı da ses getirdi zaten.
Sağdan çıkın.
Evet, gördüğünüz gibi yollar hep değişik. Sizle beraber ben de keşfetmiş oluyorum. Evet, yeni oyunlar da gelecek tabii ki ama dediğim gibi Android üzerinden devam edeceğim. PC'den belki birkaç değişik oyun bulabilirsem eğer PC'min kaldırdığı, rahat oynayabildiğim, en azından kasma donma yapmayan oyunlar, öyle de yayınlayabiliriz. Onun haricinde bakacağız. Ama Truck Simulator'dan kopmayacağız. Ben tabii ki şu anda şöyle söyleyeyim. Truck Simulator'la beraber biliyorsunuz bir seri yaptım ilk defa. Daha önce zaten bizim seri olarak değil de normal işte ETS 2 zaten devamlı kullandığım bir şeydi. Onun haricinde OMSI 2 var kanalımda. Yani onlar seri olarak değil de sevdiğim oyunlar zaten. Ama seri olarak ilk defa Truck Simulator'ı yaptım ve gerçekten de iyi ki yapmışım bu seriyi. Çünkü hak ediyor oyun. Tabi şimdi tam ikinci Truck Simulator kısmında ikinci bölümde biliyorsunuz Amerikan Truck tırlarını tanıtıyorduk. Normalde onun finaline çoktan gelmiştik aslında. Master Star kaldı bir tek. Yani Master Star'la belki bundan sonraki video olabilir. En azından Amerikan Truck ikinci sezon bölümü final olarak, onu ikinci final olarak yazacağım. En azından Amerikan Truck kamyonlarından kurtulabiliriz. Yeni tır gelir mi onu bilmiyorum. O şekilde olabilir. Ama dediğim gibi mesela 6x4'ü kullanmamıştım MAN'da. Aynı şekilde Mercedes diğer tırlar için de geçerli bu. 6x4'leri kullanmamıştık. Sadece normal 4x2'leri kullanmıştık.
En azından MAN kaplamasıyla MAN'ı da denemiş olduk.
Sola dönün.
Ama gayet güzel. Onu söyleyebilirim. En azından yol tutuşları falan baktığımız zaman şeyden daha güzel tabii ki. Ford F-Max'ten. Bir de multiplayer denemek lazım tabii ama tabii ki Mercedes MAN ve Volvo bu üçü efsane diyebilirim. Onlardan sonra da zaten Ford F-Max, işte DAF, Iveco gibi tırlar geliyor. Evet, 27 kilometre yolumuz kaldı. Aynen biz yolumuza devam ediyoruz. Bugün bir de trafik sakin. O da iyi olmuş gibi. Kalabalık zaman zaman oldu. Ama genel olarak sakin bir trafik vardı. Evet, umarım sıkılmamışsınızdır buraya kadar. Evet, benzinimiz yeter. 17-16 kilometre yolumuz kaldı zaten. Hatta şöyle konsolda bir kapat diyelim. İç kısmında biliyorsunuz yeni, o da çok güzel olmuş. Yani her türlü renk seçeneği sunmuş bize.
Sağa dönün.
Hatta şöyle yapalım mesela şu anda. Ortam ışığı dedik mi burada istediğimiz şekilde bu şeyi de iç kısmı açtığımız zaman gördüğünüz gibi yani bence çok güzel olmuş. Yani beğendim ben o özelliği. En azından akşam olduğu zaman içinde loş bir ışık oluyor. Bu özellikle ekstra olmuş ama güzel olmuş.
Sağa dönün.
En azından düşünmeleri bile yeterli. Evet, teslimat yerimize geldik. Dün yarısına kadar geldi. Normalde öyle bir şey olmaz.
Varış noktasına ulaştınız.
Ama maalesef <laughs> dün bir anda reklama attı. Ama Allah'tan videolu reklam değil de normal reklam attı. Normalde biliyorsunuz telif hakkı var. O yüzden bir şey yapamıyorum. Ben bugün şöyle aynen şurada durayım. Şöyle tekrar bir açalım dilerseniz. Ortam ışığını açmak için şu müzik işaretinin yanı altındaki ışığı önce açıyoruz. Sonra buradan ortam ışığı diyoruz. Bir dakika, şöyle ortam ışığı. Buradan değiştirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Yani çok fazla şey fark etmiyor gibi gözükse de bayağı bir seçenek var sonuçta. Yani bunun bile düşünülmesi dediğim gibi güzel. Mesela kapattığımız zaman bu şekilde oluyor. Açtığımız zaman siz dilerseniz şöyle açık renk olabilir. Kırmızı var. Yani çok fazla da şey olmasına gerek yok. Aynen yeşil olsun. Şöyle konsolu kapat dedik. Evet, şöyle bir 360 kamerasına gelelim. Gördüğünüz gibi ışıklarımız da yanıyor. Siren takmadık.
Evet, Squid Game şöyle göstereyim size 001 ve tabii ki amca yukarıda gördüğünüz gibi esas karakter. Bütün filmdeki planları yapan, uygulayan karakter amcamız. Finalde de zaten onunla bitiyor. Evet, bu şekilde kalsın. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik benden bu kadar. Dediğim gibi kaplamanın linkini açıklama kısmında bulabileceksiniz. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Ben yeni kaplama buldukça, yeni özellik, bu arada belki bir güncelleme daha gelir. Biz yani dediğim gibi takipte kalın. Yani en azından yeni paylaştığımız videolardan haberdar olmanız için. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.